Bir de abicim herkes gençler evlensin diye uğraşıyor bu seçimlerde. Değil mi? Kılıçdaroğlu uğraşıyor, İmamoğlu uğraşıyor. Kenancığım, sen şimdi bu beni çok ilgilendirmiyor evli barklı bir adam olarak da. Sen şimdi bir bekar seçmen olarak sanırım bak gözlerinin içi gülüyor yani.
Evet.
Şimdi mesela
Evlilik deyince böyle mutluluktan ölüyorum, inanır mısınız?
yani evlenirsen bu seçim sonrasında artık ucuz ev mi gelecek, telefon mu gelecek, damatlık mı bedavaya verecekler?
<chuckles>
En son Ekrem Bey ne diyor?
Yani önce biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'la başladı. yüz elli bin T L iki yıl ödemesiz, e, faizsiz, e, kredi vereceklerini söyledi yeni evlenen çiftlere. Tabii ardından Ekrem İmamoğlu da yeni bir proje hayata geçirdiklerini dile getirdi. E, on bin tane çifte bir seferde yedi bin T L'lik evlilik desteği vereceğiz demişler. Yani bir tam altın takacakmış anladığımız kadarıyla İmamoğlu her evlenene. <chuckles>
Ya şimdi bak ama o bir şey yetmez ya yani bir e, tam altın yani öbürü yüz elli bin lira. Erdoğan daha büyük bir yerden açmış şeyi vaadi.
Evet. Evet. Henüz şey başlamadı ama Kemal Bey'in evlilikle ilgili şeyini duymadım.
<laughs> O da mı söyler? Meral Hanım, Kemal Bey.
Evet, söyler, bence söyler.
Ya kardeşim ne istiyorsunuz şu gençlerden evlendirmeye çalışıyorsunuz ya? Bırakın erkek isteyen bekar kalsın, isteyen şey. Ay Allah'ım ya. Peki Kenan, sanırım bir işbirliğimiz var.
Evet.
Ee, bir
Önemli bir konuğumuz var. Bence çok çok önemli bir kadınlar
Evet. Biz şimdi birçok şeyi konuşuyoruz, bazı konuları konuşmuyoruz. Bu konuda özellikle kadınları çok yakından ilgilendiriyor ve de e, fazla ne yazık ki kendine yer bulamıyor. E, Sayın Nejat Özgül, Profesör Doktor, Hacettepe Üniversitesi e, Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı Başkanı. Kendisini e, davet ettik, soralım dedik. Konu H P V, H P V. E, son yıllarda çok konuşulan aslında bir konu. Kadınları da çok yakından ilgilendiriyor ama bizde bu bazı konular tabu olduğu için konuşulamıyor. Yani bunları hani sanki ayıp karşılanıyor. Oysa ayıp değil, herkesin bilmesi gereken bir konu. H P V nedir H P V? Hocam hoş geldiniz ee, Nejat Hocam.
Merhabalar Cüneyt Bey, nasılsınız?
Sağ olun ya, bu siyaset gündeminde biraz biz de nefes alıyoruz sayenizde. Bambaşka bir konuya girebiliyoruz yani. H P V nedir? Ee, bir yani kadınların korkulu rüyası gibi bu. Ee, nasıl bulaşır? Nasıl bir hastalıktır acaba?
Şimdi H P V son yılların en çok korku salan, e, problemlerinden biri. H P V insan, e, papilloma virüsü. İnsanlarda bazı enfeksiyonlar yapıyor. Daha sonra bu enfeksiyonlar istemediğimiz, bu son yılların kabus olan kanserlere yol açabiliyor. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi H P V, herhangi birimizin bir H P V ile kontamine olma şansı bir ömür boyunca yüzde seksen. Ancak bize bulaştığında hepimizde kanser mi yapıyor? Hayır. Şimdi bu korkuyu belki biz doktorlar veriyoruz. Bu da çok yanlış bir şey. Yani Bir kadına veya bir erkeğe bir H P V bulaştığı zaman onda bir herhangi bir kanser yapma şansı yüzde bir, son derece düşük. Yani size H P V bulaşınca kanser olacaksınız, bu yanlış. Peki H P V ne tür kanserler yapıyor? Rahim ağzı kanseri, vulva dediğimiz, vajen dediğimiz bölgelerde, erkeklerde peniste, e, anüste, ağız bölgesindeki kanserlerden sorumlu. Evet ama burada bilmemiz gereken şey H P V korkulacak bir şey değil. Kesinlikle tedavisi mümkün olan bir şey. Ve, e, bu kanserler de daha kanser olmadan, e, tespit edilebilir. Cinsel yolla bulaşan bir virüs. E, bu virüsten, e, korunma yolları da var tabii ki. Ama, e, şu anda bana gelen hastaların büyük bir bölümü bende H P V varmış, kanser oldum olmak üzereyim diye geliyor. Bu korku kesinlikle yanlış bir korku.
Sadece kadınlara mı bulaşıyor?
Hayır. Erkeklerin de ciddi sorunu. E, bu nedenle hem erkeklerin hem er-, e, kadınların, e, bundan korunma yollarını kesinlikle öğrenmeleri gerekiyor.
Nedir korunma yolu?
Şimdi burada, e, cinsel davranış modaliteleri önemli. Erken yaşta cinsel ilişki, e, H P V'nin bulaşışında ciddi risk faktörü. İkinci önemli şey partner sayısı. Partner sayısı arttıkça, e, bulaşma, e, riski artıyor. İmmün mekanizması bozuk olanlar, organ transplantı olanlar, immün sistemi baskılayan ilaç kullananlar, bunlarda risk, e, fazla. E, tabii bu arada en önemli şey tütün, sigara kullanımı. Yani bu Türkiye'de çok ciddiye alınan bir şey değil. Ne yazık ki yılda yüz bin vatandaşımızı tütünden kaybediyoruz. Ve, e, yılda yaklaşık iki yüz seksen bin kanser vakası var. Bunun yüz binden fazlası da tütünle ilgili kanserler. Tütün kullanımı H P V bulaşını ve H P V'den oluşabilecek kanser riskini arttırıyor.
H P V bu enfeksiyonların tedavisi mümkün mü peki? Nasıl tedavi ediliyor?
Tedavi olmadan önce, e, buradan korunmanın yollarından bir tanesi bir kere tarama programları. Türkiye'de hem aile hekimlerinde hem de KETEM dediğimiz kanser erken tanı ve eğitim merkezleri, bunların kuruluşunda benim çok büyük emeğim var. Buraya gittiğinde otuz yaşından başlayarak altmış beş yaşına kadar kadınların tarama, yani simir veya H P V dediğimiz, şu anda biz H P V testleriyle tarama programları oluşturduk. beş yılda bir bu tarama programlarına ücretsiz olarak katılabilirler ve bunlar son derece güvenli korunma yolları ve erken tanı yolları. Burada daha kanser olmadan tanısı olabilen en önemli enfeksiyondan bahsediyoruz. Son derece basit. on on beş dakikalık bir müdahaleyle Kadınların kanser olmadan tedavi olabileceği bir şey, e, hastalığı söylüyorum size. Bu nedenle tedavisi var. Tedavisi henüz kanser olmadan, sadece basit birkaç, hatta hiç hastayı uyutmadan lokal anesteziyle yapabileceğimiz tedavileri mümkün. Bazen bu aşamayı geçen hastalarda da daha agresif tedaviler uygulayabiliriz ama e, dünyada ne yazık ki yılda altı yüz bin kadın bu hastalığa yakalanıyor ve bunun yarısından fazlasını kaybediyoruz. Halbuki bunlar sıfır ölümle sonuçlanabilecek bir hastalıktan bahsediyoruz size. Yani daha kanser olmadan tanınabilen, tedavi edilebilen ve kesinlikle ölmemesi gereken insanların büyük bir bölümü kaybediliyor dünyada.
Evet. Hatta bir de aşı var değil mi? Bu aşı mesela dünyanın farklı yerlerinde e, ücretsiz uygulanıyor diye biliyorum. Türkiye'de durum ne?
Yani şimdi bu aşı e, konusunda Türkiye'de tabii sıkıntılı bir durumumuz var. E, ne yazık ki Sağlık Bakanlığımız bu aşının geri ödemesini yapmıyor. Dünyada e, dörtlü ve dokuzlu dediğimiz iki tip aşısı var ve bu aşı kanser korunmasında en önemli aşılardan bir tanesi. H P V'ye karşı dokuz tipine karşı koruyor. Bunlar da genital siğil dediğimiz siğillere karşı da koruyor bu aşı ve içinde bulundurduğu tiplere karşı yüzde yüz koruma sağlıyor. Ne yazık ki ve ne yazık ki gelişmiş ülkelerin hemen hemen çoğunda, İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkelerin çoğunda ücretsiz yapılabilirken bizim ülke, ülkemizde e, oldukça pahalı miktarda yapılabiliyor ve bu aşı çocukluk yaş grubundan itibaren kullanılmaya başlıyor ve bu aşıyı kullananlarda kanser gelişme riski çok düşük. Ve bu aşının e, dünyada bu gelişmiş ülkeler haricinde başka gelişmemiş ülkeler de kendi programını almaya başladı.
Peki. Evet. Evet.
E, bu açıdan Türkiye sıkıntılı bir süreçten geçiyor ne yazık ki.
Peki. Eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Benim eklemek istediğim şey şu. Şimdi H P V'de farkındalık çok önemli. Sizin gibi e, gazetecilerin programlarında e, bize yer vermiş olmanız farkındalığı arttıran bir şey. Birinci farkında olmamız gereken şey bir, H P V bir enfeksiyon ve buna yüzde seksen insan ömrü boyunca karşılaşacak ve bulaşacak. Birincisi bu. İkincisi, H P V bulaşan herkes kanser olmayacak. Üçüncüsü, H P V bulaşı olduğunda karalar bağlayarak rüyalarına girmesine gerek yok. En yakın hekime başvurarak doğru bilgiyle, internetten aldığı bilgilerle değil, doktorlardan aldığı bilgilerle bunun çaresine bakmaya çalışacak. Eğer mümkünse çocukluk yaş grubunda aşıyı yapacak. Aşı ne zaman? Eğer on beş yaşından önce aşı yaptırıyorsa sıfır ve altıncı aylarda iki doz yeterli. Eğer on beş yaşını geçtiyse sıfır, iki ve altıncı aylarda üç doz aşı yaptırması gerekiyor ve bunun rapel dediğimiz tekrarına gerek yok. Aşılamayı kaçırmaması lazım ve aşıların hem kadınlara hem erkeklere yapılması lazım. Diyelim ki bu aşamadan da geçti, H P V bulaşı oldu. Doktora gidecek. Doktorda çok basit yöntemlerle tedavisi mümkün. Bundan korkmalarına gerek yok. Doktorlar çekinmelerine gerek yok. Ne yazık ki bizim hastalarımız utandığı için doktora geç geliyor. Ve bu hastalık geldiğinde artık ameliyat edemez, radyoterapi veremez, kemoterapi veremez aşamalarda hastaları görüyoruz.
Evet.
Onun için bu hastalarda korkmasınlar, bizlere başvursunlar, e, gerisini bize bıraksınlar. Hiç de uykularını kaçıracak bir durum değil.
Peki. Nejat Bey çok çok teşekkür ederim. Sağ olun yayına katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum.